Son olarak peki son kentsel dönüşüm projeleri kapsamında sizin sunduğunuz projelerin geldiği aşama nedir yasal süreçler itibariyle?
Şimdi biz projemizi hazırlarken bunu teknik insanlarla birlikte hazırladık. Hazırladığımız bu projeyi biz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na derneğimiz aracılığıyla yazılı olarak başvuruda bulunduk. Ayrıca mahallemizden bu projenin desteklendiğine ilişkin imza toplayarak onları da takdim ettik, sunduk. Şu anda Büyükşehir Belediyesi ile biz 4 toplantı yaptık. Bu 4 toplantıda projenin genel kapsamı içerisinde bazı sıkıntılarımız var. Ama en azından uygar insanlar gibi bir masada oturup çözmekten yanayız. Onlardan da bu anlayış içerisinde davranacaklarını umuyoruz, diliyoruz.
Sıkıntılarınız neler peki?
Sıkıntılarımız arsa değerinin yüksek tutulmaya çalışılması, yani karayolları arsasının ve İETT arsasının yüksek fiyatlarla satılmış olmasını bir anlamda gerekçe göstermeye çalışarak arsa değerini yüksek tutmaya çalışmaktadırlar. Oysa biz anlatmışızdır, bu bir sosyal projedir, bu bir boş arsa satışı değildir, rant projesi değildir. Burası, burada yaşayan insanların yeniden burada yaşamasını sağlaması gereken bir sosyal projedir. Dolayısıyla sosyal projede rant aranmaz, fiyat yükseltilmez. Tam tersine sosyal projeye mümkün olduğunca çok daha düşük, hatta mümkün olduğunca ücretsiz olarak yapılmasında sayısız yararlar vardır. Hem yaşayan insanlar açısından hem ülkeyi yönetenler açısından.